Toprağın Bereketi, Annenin Emeği, Karaali'de Zeytin Hasadı, Yağmur Gibi Yağdı. Karaali bölgesi zeytin hasadının en yoğun günlerini yaşıyor. Bu bereketli dönem bölgedeki ihtiyaç sahibi anneler için aynı zamanda kendi ayakları üzerinde durma mücadelesinin sembolü haline geldi. Dayanışma ve emeğin en kutsal örneği zeytin ağaçlarının gölgesinde hayat buluyor. Emeklerinin karşılığı doğrudan zeytinyağı. Yöre anneleri zeytin hasadı işinde yüzdelik ortakçılık sistemiyle çalışıyor. Yani hasadın karşılığını nakit yerine doğrudan zeytinyağı olarak alıyorlar. Bu sistem onların kışlık iaşelerini temin etmelerine ve aile bütçelerine doğrudan en değerli ürünle katkı sağlamalarına olanak tanıyor. Bu fedakar anneler kendi alın terleriyle elde ettikleri bu yağı ihtiyaçlarına göre aralarında da paylaşıyorlar. Dernekten tam destek ve iş adaleti güvencesi. Annelerin bu zorlu süreçteki en büyük destekçisi ise bölgede faaliyet gösteren bir yardım derneği. Dernek, hasat süresince annelerin a ulaşım masraflarını, günlük gıda ve içecek ihtiyaçlarını tamamen ücretsiz karşılıyor. En önemlisi dernek gönüllüleri işveren ile anneler arasında bir köprü görevi görerek belirlenen yüzdelik oranların ve çalışma şartlarının adil bir şekilde uygulanması G E S için aktif rol alıyor. Bu sayede annelerin emek sömürüsüne uğramasının önüne geçiliyor. Karaali'den yükselen bu emek ve dayanışma hikayesi Hatay halkına ve tüm hayırseverlere ilham veriyor. Dernek yetkilileri zeytin ağacının bereketi altında çalışan bu annelerin mücadelesinin desteklenmesi için yardım çağrısını yineledi.